Ha? Ne oldu? Midem bulanıyor. Az git de bir kus bakayım. Ne ya? Midem bulanıyor. Bir doktora falan gidelim mi? Bilmiyorum ki. Neyse biraz sen uyu bakayım. Ben de bir banyoya falan gireceğim. Aa. Yok yok. Yoksa hamile miyim ben? Şurada hamilelik testi vardı. Şuraya çıkayım. Ah şurada ha. Burada. Ay bu ne ya? Makine niye çalıştı şimdi? Şunu yapalım. Tamam bekleyelim şimdi sonucunu. Ya çıkarsa? Ya çıkmazsa? Uf. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ha? Sonucu belli oluyor. Yaşasın! Çocuğum olacak. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hemen bunu söylemeliyim. Bırak. Tek tek. Bir şey mi oldu? Bu yanımda değil. Yoksa sen hamile misin? Evet. Yaşasın. Tamam. Tamam doktora gidelim o zaman bir. Cinsiyetine bakalım. Ben zaten sen son 3 haftadan beri kusuyordun değil mi? Evet kusuyordum. Demek ki bu yüzdenmiş. Tamam hemen şunu koyalım şuraya şöyle. Hadi gel giyindireyim ben seni. Ya hayır ben giyinirim. Şöyle giyineyim. Hadi sen de giyin. Tamam. Hadi gel çıkalım, çocuklara da söyleyelim. Tamam. Çocuklar hadi gelin.
Niklas uyandırma. Eva uyandırma. Çocuklar. Ay. Anne sen miydin ya? Neyse. Dur kalkalım. Ne oldu? Niye şimdi? Ya niye yatıyorum ben? Ne oldu? Niye biz şimdi erkenden kalktık? Çocuklar hamileyim de ondan. Nah. Yeniden bir kardeş mi geliyor bizim yanımıza? Aa, yetmiyor mu bu kadar kardeşim, ablam? Anne habire kardeş mi geliyor? Evet çocuklar. Yaşasın ama yine de güzel. Neyse üstümü hemen giyiniyorum. Üstüm gitti ya. Niklas çabuk giyin. Kardeşimizin cinsiyetine bakacağız. Daha ablanız kalkacak çocuklar. Hadi gelin bakalım geçin. Ver şu çocuklara, hamile hamile tutuyorsun bir de şunları ya. Zaten ağzını. Geldik. Hadi gelin bakalım. Kızım kalk anneciğim. Ne oldu anne? Hamileyim kızım. Ne? Bir dakika geliyorum ama. Ay bu da ağzımı kapatıyor ya, sinir oluyorum. Ay tamam hemen üstüme bir şey giyindim ki. Hah, tamam giyindim. Hah, giyindiğime göre hadi gelin gidelim. Tamam. Hadi gel gidelim kızım. Baba ver istersen o bücürükleri bana. Abla. Hadi bakalım. Gidelim o zaman. Ay. Ah, şu anda arabadayız ya. Tamam gideceğiz birkaç dakika ya. Hah geldik. Hadi gelin iniyoruz çocuklar. Tamam. Hadi gelin çıkalım arabadan. Geldik. Hadi gel gidelim bakalım. Ay. Ah, birinci numaraymışız. Hadi hemen geçelim de bari. Tamam geçelim. Ay. Ah. Oo, hoş geldiniz Lena Hanım, Ken Bey. Teşekkürler. Neden dolayı gelmişsiniz acaba? Sizi bayağı zamanlardan beri göremiyoruz. Ya, hani sizin bir ara bana verdiğiniz hamilelik testi vardı ya. Ha, evet.
Evet işte hamileyim. Aa, çok iyi olmuş. Tamam o zaman hadi geçebilirsiniz siz. Şunu da verin bana. Atalım şuraya. Hadi geçin siz üst kata. Zaten biliyorsunuz odayı falan daha önce çok geldiğiniz için. Tabii ki de biliyoruz. Bunlar ne böyle ya? Ordu kadar aile. Her gün bunların kaç tanesine bakıyorum ben ya. Allah Allah. Adam da bir garip ya. Neyse hadi gidelim. Ah geldik. Hadi bakalım geçelim. Ay bebişiye bak bebişiye. Bebişiye bak bebişlere. Sizin girmeniz galiba yasak. Evet. Neyse geçeyim bence. Ay dolu muydunuz? Yok yok işim bitmişti hanımefendi. Ben geçiyorum. Ay, bebeği bir daha doğuramadım. Ay insanlar da bir garip ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Cinsiyete bakıyoruz herhalde. Aynen öyle. Şimdi bir dakika. Siz bir yatın şöyle. Neyse şunu alayım ben. Az kalsın yatıyordum ya. Neyse. Şimdi bir dakika bakalım. Şöyle bir karnınıza. Evet, hamilesiniz. Dur bebeğin fotoğrafları. Heh, burada. Tamam, şimdi alın bakalım bebeğinizin fotoğraflarını. Şu anlık cinsiyeti belli. Ne? Söylesenize. Hayır, biz burada böyle ya da söyleyeyim mi? Yoksa böyle cinsiyet partisi gibi bir şey yapacaksınız. Yapacağız ama. O zaman niye söylettiriyorsunuz bana hanımefendi ya? Tamam tamam, sakin sakin. Başlarım ya. Ya tamam, sakin ya, sakin. Ay doğru, bu sizin kızmamanız gerekiyordu. Ya tabii beni de kızdırıyorsun bak. Tamam.
Tamam ya, söylemiyorum. Teyzeniz falan gelecek mi? Gelirler birazdan herhalde. Neyse, cinsiyet partisinde gidiyoruz biz o zaman, yapacağız yarın. Tamam, gidersiniz. Cinsiyetini ben söylerim yakınıza arayıp. Tamam. O zaman söylüyorum numarasını. 532 tamam. 342 405 405. Tamam. Görüşürüz. Hadi gelin bakalım. Cinsiyeti neymiş? Söylemedi adam tabii ki. Ah neyse, eve gidelim artık da bari. Yarın cinsiyet partisinde görüşürüz arkadaşlar. Karnın da şişer değil mi? Bugün böyle biraz şişmişti zaten. Aynen, şişer yarına ya. Neyse, gidelim artık.